Kaslı Mert. Annelerine sağlık. Güzel olmuş kahvaltı. Afiyet olsun oğlum, afiyet olsun. Ne oldu? Hiç bey sen yiyebilirsin. Mert. Efendim anne. Kalk hemen kahvaltıdan. Anlamadım. Kahvaltıdan kalk, kahvaltıdan. Niye? Sen niye olduğunu gayet çok iyi biliyorsun. Hapur hapur burada yemekleri gömüyorsun oğlum. Sonra kilo alınca da yok anne ay ben çok kilo aldım. Ay Melike benim yüzüme bakmadı. Ay Melike'yi bir türlü tavlayamadım. Hanım bırak çocuk bir kahvaltı etsin, hafta içi o kadar etmiyor. Sen sus. Hafta içi yemeği de önde yedi arkasında. Sen yatıyorsun odada. Ne diyorsun? Eyvah bunlar yine kavgaya tutuşacak. Bu çocuk kilo verecek bu kadar. Tamam versin de yani ara sıra yemek yesin. Öf. Cidden çok mu kilo aldım ya? Annemin dediği kadar varmış. Kilo almışım ya. Of. Bu gerçekten kavga etmiyorlar. Of. Of. Allah aşkına. Bir yemek yiyeyim kavgaya tutuşurlar. Bir oyun videosu, oyun falan alır konsol monsol, onda kavga çıkarılır. Bu nedir ya? Ha? Alo? Melike? Ne kurabiye mi yaptın Sevda'yla? Beni mi çağırıyorsunuz? Tamam. Tamamdır. Oh. Mis gibi de olmuşlar. E hadi gelir o zaman seninki de. Ya Sevda, seninki de benimki de cümleleri kurma. Utanıyorum resmen ya. Kız, bak bu çocuk bir gün sana varır benden söylemesi. İyi karı koca olursunuz, çocuğunuz olur. Geldi seninkisi kesin. Kız git bak. Tamam. Oh be, kurabiyeler ne güzel olmuş. Hoş geldin. Hoş bulduk. Mert, üzülme de bir şey söyleyeceğim. Ne oldu? Sen biraz göbek mi yapmışsın ne?
Mert bir şey söyleyeceğim. Söyle Melike. Bence yeter bu kadar kurabiye yeme. Hem yani kilo almışsın. Ya sus kız. Çocuk biraz yesin. Sevda. Üf, tamam sen de. Bakalım kızlar daha da nasılsınız? Sevda nasılsın? İyiyim sen. Ben de iyiyim. Melike sen? Her zamanki gibi işte iyiyim. Güzel. Sen nasılsın? İyiyim işte Sevda, ne yapalım işte. Annem, babam, ben evde beraberiz yani. Aynı çatı altındayız. Ne olacak? Üf, benim annem babam da yurt dışına gitti, ara sıra dadı geliyor. Dadı mı? Evet. Limon ister misin? Biraz alırım. Sevda! Ne oldu kız? Ya verme şunu sürekli limonata falan, içmesin. Allah Allah. Sonuçta şekerli yani. Mert, diyet gazoz var, ister misin? Olur. Ya bu ne arkadaş ya? Bunun içine de küçücük bir şey koyuyorlar. Satıyorlar sonra da yok 90 TL 80 TL. Boş boşuna kazık. Kim aldı bu gazozu Melike? Sevda aldı. Kaç lira verdin? Tahminen bir 30 TL falan. Yine yani bu kadar küçücük şey için 30 TL vermek gereksiz. Neyse kızlar, sonra konuşuruz isterseniz. Ben gitmem lazım. Evdekiler merak eder. İyi kal sağlıcakla. Görüşürüz Mert. Görüşürüz Melike. Kız sen manyak mısın ya? Ne oldu? Çocuğun yüzüne yüzüne neden söylüyorsun? Yok göbek yapmışsın, göbek yapmışsın. E yani öyle bir yiyor ki gerçekten göbek möbek yani çıkmış bayağı. Bence spor yapsa iyi. Kız öyle çocuğun yanında söylemez, ayıp ya. Üf. Şimdi çocuk üzülmüştür. Sonuçta en sevdiği arkadaşı sensin yani. Üzülmüş müdür? E tabii ki de. Bir çocuğun yanında öyle denir mi yani? Belki ailesi kaç kere kızmıştır kilo alıyor diye. Ailesi de diyor diyet yap, diyet yap, diyet yap diye. Doğru söylüyorsun. Neyse. Yarın annemler gelir zaten. Şehir dışından. Onlar yer. Tamam. Of ya. Melike bile anladı benim kilo aldığımı.
Acaba ciddi ciddi spor mu yapsam? Buldum. Spora başlayacağım. En azından hocanın gözüne girmiş olurum. Oh. Alright. Ah. Ah. Ay. Ay öldüm. Nerede kaldı bu çocuk? Bir gitti bir gelemedi anasını satayım. Akşam yemeği oldu ya. Üf, harbiden ha. Saat 20 oldu. Hala gelemedi. Allah bilir nereye? Kapı çaldı. Ben gidip bakarım. Ha! Oğlum! Ha? Ha? Oğlum? Ne kaslar bunlar ya? Baba, hani siz dediniz ya sürekli yok kas yap, kas yap, kiloyu ver, kiloyu ver diye. Ben de fitness'e başladım, böyle kaslar oldu. Hayatım, bey, ah, bana bir şeyler oluyor. Bu çocuğa ne oldu böyle? Aa, aa. Hayatım! İyi misin? Gözlerini aç! Gözlerini aç! Ah, hayır anne. Hayır ben kas yapacağım. Hayır. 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 Ah! Ah! Anam. Ay. Of. Of. Başım. Ay. Rüyaymış ya. Rüya bile değil ki. Absürt bir şeydi. Of. Günaydın oğlum. Sana bir şey söyleyeceğim. Ama lütfen doğruları söyle. Yalan söyleme. Tamam mı? Her söylediğin lafın arkasında da bir yemin veya Kur'an de. Oğlum hayırdır, ne oldu? Ben kilolu muyum? Yo. Ciddi söyle. Ya oğlum vallahi yok. Niye, ne oldu? Hiç öylesine sana sorayım dedim. Of. Ne oldu bu çocuğa ya? Allah Allah. Çok saçma şeyler görmüş demek ki. Böyle bana aptalca şeyler söylediğine göre. Of.
Abi. Ne oldu? Mert'ten bir haber mi aldın? Evet abi. Mert'ten bir haber aldım. Ne oldu? Bugün çok saçma hareketler yaptı ya. Yok parklarda gezinip spor yapacağım, yok tapınaklara çıkıp işte ne bileyim spor yapacağım diye diye kendi kendine yaptı onların hepsini. Sonuç Şener. Sonucu da şu. Dışarı çıktı. İyice takip et. Hatta ama ben bunu kaç kere yaptım ama bir işe yaramadı. Melike ile arasını boz istersen. Yok abi ya. Bu sefer sana kusura bakma kurallarını çiğnemem de kaç kere denedik. Yo yo, sen benimle aynı fikirdesin. Niye? Bana bak Şener. O Mert'i takip etme. O Mert'i yakalama. Ölümlerden ölüm ben. Sanma bu tehdit değil ama bunların bir tanesini yapma. Çok pis olur. Peki abi. Hadi yola koyul ve git. Göstereceğim bir gün size. Mert ve Melike. <laughs>